Vay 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 vay. Çiçekler açmış çiçekler tribünde. Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Çok güzel bir maç. Çok zorlu bir maç. Şu Şampiyonlar Ligi müziğini bile dinlettirmek bizim için bir, bir şey yani, bir şey. Hakikaten bir hava. Büyük bir hava Türkiye için. Biz tabii senelerce dinlettirdik bunu da.
Evet, herkese hayırlı akşamlar. Galatasaray Bayern Münih maçı.
İnşallah Allah yardım eder de Allah'ımın izniyle bu gece bu maçı başarıyla bitiririz.
Her şeye rağmen arkadaşlar, her şeye rağmen bugün Galatasaray'ı kalpten destekliyorum. Icardi oynayacak oynamayacak muhabbeti vardı.
Fedakarlık yaptı, sahaya çıktı Mauro Icardi.
Oynamayacağını bildiğim için iki bir üç bir Bayern Münih alır diyordum. Ama bugün Icardi farkı olabilir. İnşallah bir gösterir farkını.
Ben de iki bir Galatasaray'ın alacağını tahmin ediyorum.
Galatasaray Spor Kompleksi Rams Park. Kalemizde Fernando
Senin,
İnşallah.
Muslera, Kazımcan'la
senin şöyle
İnşallah Allah'ım yardım etsin.
başlıyor bugün Okan Buruk, Abdülkerim, Davinson
üç dört beklerdim senden. Şöyle üç
Yok
Sanchez ve Sacha
atacağız, dört
üç dört
Boey.
atacağız.
yok. Öyle bir takım değil o.
Önlerinde Kaan Ayhan ve Torreira, tıpkı Old Trafford'da olduğu gibi.
Peki bir şey soracağım. Şimdi Bayern
Tete, Kerem Zaha ve ön tarafta da elbette
Avrupa'nın en güçlü üç takımından dört takımından biri yani.
Avrupa'nın da değil, dünyanın bu arada.
Mauro
Real
Dünyanın diyorum
Icardi. üç maç,
Madrid, Bayern Münih bunlar
tabii tabii aynen.
iki gol, iki asist
kendini
Bunlar evet.
Mauro Icardi'den.
kanıtlamış kulüpler. Şimdi yenilsen mesela
Günay Angelino,
Yo, normal tabii diyorum ama
üzülürsün, o ayrı konu.
Mertens, Ziyech, Nelson,
normal olur yani.
Bir şey demezsin değil mi? Okan
Oliveira, Barış
Demem tabii, yok
Buruk der misin?
Ndombele ve Bakambu yedek kulübemizi oluşturuyor Bayern Münih'e karşı.
canım şimdi demem de yani ben mesela şu anda Kazımcan'dan endişelem, endişem var.
Kaptanlar Muslera ve Joshua Kimmich.
Yani Kazımcan bu maça yeterli olur mu sol bekte?
Maçın hakemi Davide Massa'nın yanında
Yeterli olmaz mı? İnşallah ben yanılırım.
Ben ben Abdülkerim'i gördüm galiba ama.
İnşallah ben yanılırım.
Abdülkerim'i gördüm ben.
Hayır, Abdülkerim hayır.
Kazım.
Keşke Kazımcan'ın yerinde Abdülkerim oynasaydı. Bence.
Nelson'la Sanchez'i mi oynatırdın diyorsun?
Evet, aynen oynatırdım. Ben, benim bir tek şeyim o. Yenilmeyelim.
Anneciğim bir tane senden bir gel bir yorum alalım.
Yenilmeyelim.
Senin genelde tahminlerin tutuyor, hiç oturmuyor, kadraja girmiyor.
Ama ama şekercağızım senin tahminlerin daha çok güzel tutuyor.
Normalde senin girmen lazım kadraja. Hayır sen bak altıncı isim benim sana çekmiş. altıncı hissi evde en kuvvetli sensin.
Evet ama ben beraberlik diyorum ya.
İçinden geçeni söyle. Beraberlik mi diyorsun?
Beraberlik diyorum.
Galatasaray İstanbul'da Bayern Münih'i ağırlıyor.
Hadi Allah'ım yardım et, kurban olduğumun Allah'ı.
Başarılar aslanlar.
Takımımıza yardım et bugün, kurban olduğumun Allah'ı.
Sven Ulreich. Abdülkerim orada, Muslera'ya kadar geldi top.
Zorlu maç.
Tribünleri kullandı.
Hakikaten zorlu maç.
Ortayı yaptı.
Çak oğlum be! Çak be!
Evet arkadaşlar, Manchester
Osurdu, osuruyorum böyle.
Elini sola gönderdi, sağ beke gönderdi.
e, maçında ve Beşiktaş derbisinde de Yusuf abi bizlerleydi biliyorsunuz.
Döndü geriye Abdülkerim.
Bu akşam yine bizimle. Ne diyorsun Yusuf abi?
Ulan Tete, ulan Tete, ulan Tete!
Rakip, rakip Bayern Münih ne diyorsun?
Yani zor, çok zor ama imkansız değil.
İmkansız değil.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
İkiniz de aynı anda ha, harbiden imkansız değil.
Tete alkış aldı tribünlerden.
Ee, nasıl diyeyim?
Milyonlarca Galatasaray taraftarı akşam yatağa böyle o hayallerle girdi.
Tribünlerimiz oldukça coşkulu ve yoğun başladık maça.
Hani o şey var ya, o bizdeki o his var ya, hani olur mu acaba?
Evet.
otuz altı maç yenilmemiş, eyvallah tamam.
Ve Fred Zaha.
Ama biz yani Galatasaray'ız,
Ama biz yenemeyiz.
Yani bu niye bu?
şansımızı deneyeceğiz yani hani.
Bu görüntü iyi bir görüntü değil yalnız.
Ya eksen internet baba, ne yapalım?
Serbest vuruş Bayern Münih kullanacak.
Çok kötü.
Evet, donarak geliyor böyle, kasıyor.
Evet çok kötü.
Kafa kafaya oynayalım yeter.
Hadi oğlum be, yürü aslanım be!
Hadi be!
Yürü aslanım be! Yürü be!
Acele etti, acele etti, acele etti.
Dönme, dönme, dönme!
Aha!
Ah be, ah be, ah be!
Ay!
Ağır ağır.
Korner, korner!
Bu arada arkadaşlar videolarımızı lütfen beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Mümtaz Reis kanal senin, sürekli ben söylüyorum bunu. Ne ya bu, bu ya?
Ya dur şimdi ben heyecandan seyrediyorum.
Dur yani.
Dur ki Allah Allah.
Bayern Münih ilk etkili hata, dakika yedi. Tehlikeli geldiler, vurdurmamak lazım.
Verdi.
Bomboş kaldı, bomboş kaldı.
Ay!
Bayern Münih bir sıfır önde.
Biraz.
Ya Kazımcan mı o değil mi? Ya bu kadar basit gol yenmez ya.
İkili mücadeleler.
Bu kadar basit gol yenmez Galatasaray ya.
Bayern Münih teknik direktörü sevinmiyor ya.
Kim o ya? Kim oradaki? Kazımcan mı o?
Kazım.
E tabi.
Bak
Demin ne dedim ben sana? Kazımcan oynayamaz. Dedim mi? Kazımcan'dan korkuyorum dedim. Dedim mi demedim mi?
Maçın başı.
Niye Kazımcan'ı oynatıyorsun?
gerçekten de baban dedi ki ondan korkuyorum.
Evet.
Bayern'in savunması.
Kazımcan'dan korkuyorum dedim. Korktuğum başıma geldi.
Bazen
Ya bırak Allah aşkına ya. Ben konuştuğum zaman kızmayın bana arkadaş. Abdülkerim'i oraya oynatacaksın. Kazımcan'ı değil.
ya vallahi bu konuda harbi haklısın ha.
Ya olmaz öyle şey ya.
Mümtaz Reis haklılığını gördükten sonra daha da bastırıyor. <laughs>
Ya Kazımcan'dan korkuyorum dedim kardeşim, söyledim.
Halı sahada atılabilen çok basit gollerden.
Ya bırak Allah aşkına ya, artık bıktım ya konuşmaktan ya.
Sacha Boey.
Dur bakalım, daha dakika sekiz.
Ya ne alacak çıktır oradan.
Şimdi ortayı yaptı, ceza alanı.
Gol!
Allah be!
Oo!
Maçın kralı ya, böyle bir şey var mı?
Ulan yüzde yüz çıkarttı be.
Türkoğlu.
Şansımız da yok ya böyle. Vallahi şansımız da yok.
Baksana.
Yalnız fena vurmuş ha.
Şuraya bak ya.
Götünden mal akıyor kalecinin.
Yalnız bal değil baba, iyi çıkartmış be.
Tribünlerimiz
Çok iyi kaleci.
Hadi ya sen de yarım.
Basit gol yedik. Kafa kafaya oynuyoruz ne güzel ya.
Mümtaz Reis'in morali bozuldu. Sessizliğe aldı kendini.
Ya moralim bozulur, söylediğim oldu, olduğu için moralim bozuluyor.
Vitesi bire düşürdü.
Ya arkadaş moralim bozuluyor. Niye? Söylediğim şey oluyor.
Ama basın toplantısında dedi ki Okan Buruk, mem- mutsuz dedi. Memnun değil dedi Abdülkerim sol bekte oynamaktan dedi.
Ha.
Oynatacaksın kardeşim, oynuyorsun orada.
Ama me- memnun
Yani bu, ma- bu maçlık
Beni
değil mi?
oynayacaksın.
ilgilendirmez. Nelson'u da oynatacaksın bu maçta.
Bayern Münih yine geldi. Abi bu Kingsley Coman'ı tutun ama ya.
Neymiş efendim? Abdülkerim mutsuzmuş. Artık konuşmak istemiyorum. Dilimde tüy bitti. Sakal bırakacağım lafım dinlensin diye. Başka çare yok.
Baba harbi bıraksana.
Ama ama yine er,
Yakışır sana ha.
Vay, öyle lafım dinlenmiyor, sakal bırakacağım bundan sonra.
bak Takımda bir pozitif bir hava var. Daha bekleyelim biraz.
Daha, daha erken erken erken.
Biraz bekleyelim, biz, biz bunlara bir
Süper pas.
Hadi oğlum be yürü.
şeyler yapacağız.
Çak şunu be.
Gol!
Çak.
Allah belanı versin ya.
Ayağının dümenine sıçayım ulan senin ben.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ayağının dümenine sıçayım senin ben.
Kaçıncıyı harcıyorsun ya? Ya Bayern Münih'e kaç tane yakalarsın böyle zaten ya?
Şu anda Galatasaray bu maçı kaybetsin. Bütün Galatasaraylılar maç bitiminde o pozisyon akıllarından çıkartamaz.
Kazımcan oyun oynamıyor. Dört haftadır ya. Dört haftadır oynamayan bir adamı sen Bayern Münih'in arasına nasıl koyarsın ya?
Kimi koyarsın baba?
Ya o, Abdülkerim oynayacak orada kardeşim.
Abdülkerim memnun değilim demiş.
O beni ilgilendirmez.
Başka kimi koyarsın?
Oynayacak. Hayır oynayacak. Bitti o kadar.
Offside var hoca ya.
Kaan Ayhan'ı koyarım o zaman.
Burada sana katılıyorum bu arada.
Güne kaçıyor artık.
Bak ne söylüyorsam çıkıyor. Bak ne söylüyorsam çıkıyor.
Önümüzdeydi, tribündeydik orada.
Analizi de alma diyorum, oradan gol yiyoruz. Kazımcan'ın burada ne işi var diyorum, oradan gol yiyoruz arkadaş. Olmaz. Göreceğiz artık bunu, göreceğiz. Kazımcan dört dörtlük oyun oynasa bu maça gene koymam çünkü tecrübesi yok Kazımcan'ın.
Ya Kazımcan'ın da ama sadece şimdi gol pozisyonunda hatası var.
Bitti.
Şu an kötü değil de.
Bitti ya, bir hata bitirir takımı kardeşim. Zaha'yı sağa alırım. Sağ kanada alırım, sol kanada da Kerem'i çekerim. Kerem'in yeri değil orası, oynayamıyor.
Forvet arkası.
Tete'yi çıkartırım. Zaha'yı sağ kanada alırım.
Forvet arkası.
Forvet arkasına Mertens'i koyarım.
Mertens olur ya.
Sol bek.
Kaan Ayhan'ı koyarım oraya.
Onun yerine kimi koyacaksın ortaya?
Onun yerine Allah Allah! Ndombele ne yapıyor orada ya? Çiçek mi topluyor ya?
Derbide biliyorsunuz stat'taydık. Muslera'nın bir tane pozisyonu vardı. Onu söylemeden geçmeyeyim. Rozier tam son dokunduğu pozisyon var ya, gol, atsa gol olacak. Direğe çarpmasın diye yemin ediyorum dokunuyor. Bak helal olsun. Sen gördün mü o pozisyonu?
Ben bile görmedim şimdi bu kafayı.
Vallahi helal olsun. Karak, tam karakter yani ben çok seviyorum Muslera'yı.
Tam fair play.
O Mümtaz Reis tabii şu anda bunu takmıyor.
Ben bu sinir kafasına hiçbir şey görmedim.
Balkona mı? Kilit kimde? Kilit Mümtaz Reis'te. Yap bir tane bir dua baba. Yap bir tane bir dua.
Baskımız orada Kazımcan kendisini gösterdi.
Baba. Yap bir dua yap ya.
Dur şimdi Allah aşkına dur.
Tamam. Tamam. Sakin.
Kurban olduğumun Allah. İnşallah bu maçı alırız. Kurban olduğumun Allah ya.
Alacağız alacağız.
Kadar fark var.
Evet arkadaşlar şu anda televizyon yayınına geçtik.
Gol geliyor, gol geliyor.
Yalnız Acun'un taktiğini de buradan alkışlıyorum gerçekten. Herkesi Exxen'e üye yaptı, ondan sonra T V'ye verdi yayını.
Tabii, tabii, tabii.
Yemin ediyorum helal olsun. Türkiye'ye böyle bir vizyon lazım. Acun Ilıcalı gibi ticaret adamları.
Ya, ya koyun şu kafayı be, koyun içeriye be.
Adam var ya öyle bir iyilik yapıyor ki iyiliği bile ticaret. Hani iyilik yapıyorum diyor ama o kendine geliyor yine para. Öyle bir akıl.
Ya para put onlara ya bu. Para put olmuş onlara, put put. Hadi oğlum be, al sana oğlum be, hadi be, al şunu be.
Terse.
Vur lan!
Çak şunu be, çak.
Aa!
Ayağını be, ayağını be, ayağının dümenine be. Ayağının dümenine.
Yukarı pas versene be.
Çok döndürdün topu ya.
beş santim, beş santim aşağıdan olsa gol doksana
Dipliyor.
Bak
girecek.
Ya topu topu dipliyor ya.
bu maç yazık olacak.
Vallahi.
Gerçekten çok iyiyiz ya.
Takım iyi çalışmıyor kardeşim. Benim kanaatim bu. Kusura bakmayın.
Baba Bayern Münih'le oynuyorsun.
Ta Beni ilgilendirmez. Takım çalışmıyor. Fizikleri düşük.
Ya
Fizik kondisyonu takımın düşük. Zaha da böyle. Ndombele de böyle. Öbürleri de böyle. Fizik kondisyonları düşük takımın kardeşim. Benim gördüğüm bu.
yanlış anlam anlas, anlaşılmasın.
Kanka baba nasıl?
Yemin ediyorum şu anda Galatasaray Bayern Münih'i eziyor. Vallahi eziyor, billahi eziyor.
Evet, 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 aynen.
Ben onu sana söyleyeyim yani. Sen buradan bakman lazım.
Skor odaklı konuşmayınca
Skor, skora konuşma yani. Skorla bir sıfır yeniliyor. Ne yapayım?
Be, be, ben netice adamıyım, netice.
Adam bir kez geldi attı.
Hadi oğlum bir gol atın da kendime getirin beni ya.
Allah. Allah belanızı versin. Penaltı be!
Penaltı mı?
Ver oğlum penaltı.
Penaltı be!
Ver onu be.
Vallahi penaltı be! Penaltı be!
Ver onu be. Ver onu be. Ver onu be. Oo tabii penaltı. Aa. Herifi patır kütür.
Daha dur görmedim baba.
Gördüm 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 ben.
Nerede gördüm ben?
Ben gördüm göreceğimi. Bak ikisi bak ne yapmışlar.
Oo.
İkisi birden. Makas var orada. Altın makas.
Bu arada
Penaltı abi.
Altın makas. Altın makas.
penaltı penaltı doğru ama çok gereksiz bir penaltı.
Altın makas. Altın makas.
Kaymasaymış da bir şey olmazmış.
Icardi'den korkmuşlar.
Salak.
Korkudan o.
Ya ne alakası var?
Korkudan o. Korkudan.
Icardi geldi.
Mauro Icardi.
Icardi!
Gol!
Dedi ki
Manyak etti bizi!
Alo.
Manyak etti bizi!
Panenka.
Oley!
Dedi ki
Oley!
Herife bak ya!
Oley!
Hayvan herif ya!
dedi ki benim ismim Mauro Icardi.
Abi adam dünyayla dalga geçiyor.
Bir kez hata yapsam da telafisini
Böyle bir şey var mı ya?
Attı penaltıya bak Allah'ım.
Bayern Münih maçında yaparım. Ben Icardi'yim diyor. Manuel Icardi.
Bugün parçayı çalıyor mu?
Mauro Icardi pardon Manuel. Ama otomatiğe taktı.
Parçayı çalıyor mu?
Bu maçta
Herif ya!
Aslan evladım!
galibiyet galibiyetimiz nasip eder.
Son maçınızmış gibi basın be.
Enerji Kerem presi sürdürüyor. Hiç Torreira.
Lig maçı önemli değil artık.
Girdi araya Torreira. Wilfried Zaha. Zaha ara pası.
Geldi.
Allah!
Gel.
Az!
Yapma be, yapma be!
Abi bu Icardi, bu
Şahane attı ya.
Çok iyi pas.
Icardi çok ağır ya.
Şahane attı pası ya. Harika pas attı ya.
Beklemedi geçeceğini ya.
Bak sırf şundan Icardi'yi kaza, kıza çekerim. Kadro dışı yok bırakırım.
Ay be.
Lan sektir oradan ben salak.
Bak geldi, iki geldi. Aşağı bıraktı oğlum, aşağı bırak.
Git hadi ya. Hadi git hadi ya. Hadi git hadi ya.
Ah be Kerem be.
Sen onu nasıl kaçırıyorsun? Aşağı verse bomboş, çıkarsa gol.
Kerem bak o, o seviyeyi, o, o dediğini yaptığı an zaten
Barcelona Real Madrid.
otuz milyon.
Premier Lig'e, Premier Lig'e işte çok büyük başarı abi.
otuz milyon.
Az buz değil. Aha!
Çünkü yüzde yüz gol bunlar ha.
Ya yok canım.
Icardi çok istiyor.
Vallahi yüzde yüz gol. Icardi gibi adama yüzde yüz gol atamadı.
Icardi çok istiyor.
Tete şu ana kadar iyi değil. İyi görmedim Tete'yi.
Kimi alacağım baba?
Şeyi alırım.
Barış'ı.
Barış Alper'i.
Yok abi Barış Alper bu maçta oynar ya.
Alacak zaten. İkinci yarı çıkartacak.
Ya Bayern Münih'te oynuyor abi.
Ya ikinci yarı çıkartacak. Kolaylık yapma göreceğiz. Bizi galip getir Rabbim.
Terse dön şimdi.
Kurban olduğumun Allah'ı.
Terse dön.
Ya Tete yapma be!
Ya Tete kaçırdı top.
O helal olsun be. Helal olsun lan Tete. Tete'ye bak neler yapıyor.
Yapma be işte, yapma be.
Bokunu çıkardın ama ya.
Bokunu çıkarttık ya, nasıl çıkarttı bokunu?
Ama yine iyi mücadele etti abi.
Ya ne olursa olsun pas versin.
Yerden oynadı Kerem bıraktı.
Ya Kerem yapmasana, arkanda adam mı var senin be?
Ne yaptın be?
Şuraya bak ya, ne oraya geliyor adam ya?
Ay ay kalede ay.
Çok tehlikeli geldi.
Defans arkasına ya, buraya buraya.
Muslera, Muslera, Muslera,
Muslera.
Aferin.
Muslera, Fernando Muslera, Muslera, Muslera. Fernando helal olsun ama, ama biraz da şans ayağından açtı topu.
Dünyanın ilk on büyük takımı hepsi İstanbul'un şu cehennemini.
Hadi, hadi, kaptık. Hadi, gol.
Gol!
Allah be.
Orada kart var, orada kart var.
Ama orada faul var. Faul var orada.
O, hoca ne olur ver o.
Orada faul var. Orada faul var.
Ya avantaja verdi ya.
Bırak gol, yüzde yüz gol baba Allah aşkına.
Ay.
Dörttü şu an, dörttü be.
Icardi kaçıracak adam mısın sen onu be?
Dörttü be. Dörttü be.
Ay ay.
Pres yapıyoruz ya.
Saçımı, başımı yolacağım. Bu ne şanssızlık ya.
Üstümü, üstümü başımı yırtacağım.
Vallahi haklı. Evet, ilk yarı Galatasaray bir, Bayern Münih bir.
Bitti.
Bu maçın hakkı bu değil. Bu maçın hakkı yüzde yüz Galatasaray. Hatta iki bire bile ben razı değilim.
Futbol güzel.
üç atması lazım ya.
Futbol güzel. Gol kısırlığı da güzel. Gol kısırlığı çekiyoruz. Ne yapalım? Herhalde ikinci yarı atacağız. Bu maçı da alacağız. İnşallah. Evet, ikinci yarı başladı evlatlar. İnşallah galip geleceğiz bugün. Çok üzülürüm galip gelemezsek.
Sinem abla da ikinci yarıya yetişti arkadaşlar. Manchester maçında beraberdik. Beşiktaş Beşiktaş derbisine de beraber gitmiştik.
Totem.
Ne diyorsun Sinem abla?
Vallahi totemi bozmayayım dedim. Dayanamadım. Çocuğu uyuttum, koştum geldim.
<laughs>
Ee, dayanamazdım yani.
Biz böyle...
Vallahi iyi.
Yusuf abi, buradan ne olur maç?
Bence değişikliği çok fazla beklemezse en azından Zaha'yı alıp Kerem'i yerine atalım. Mertens'i almak ya da Ziyech'i deneyebiliriz yani.
Bir istatistiği söyleyeyim. yüzde altmış topla oynama Galatasaray. Yani her anlamda değil mi?
Vay.
Her anlamda ezmiş yani.
on altı şut, on sekiz topla ceza sahasında bulaş, buluşma.
Vallahi. Bayern Münih herhalde iki üç kez gelmiştir kaleye. Bu arada arkadaşlar Mümtaz Reis'e artık yakışan şu arka duvara bir tane plaka alalım dedik. Beşiktaş maçında benimki olur. Mümtaz Reis'in plakası Aslantepe al. Buyur baba. Ben elime alınca bile bir tuhaf oldum.
Allah Allah.
<laughs> Al, buraya mı asalım?
Evet.
Sen as baba al.
Hadi oğlum haber maç seyrediyorum şimdi asıyor Allah Allah.
Hadi hayırlı olsun bu akşamın totemi Sinem ablayla bu.
Ya yapmayın ya şunu ya. Bas şunu be.
Bu ev şu anda Aslantepe. Beşiktaşların hepsi şu anda beni linçleyecek, sen ne biçim Beşiktaşlısın diye.
Değil sanki ya.
<laughs> Yemin ediyorum. Ya bugün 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 Galatasaraylıyım.
Yani bu Beşiktaş şey olayı değil. Yani yarın biz de Beşiktaşlıyız, Fenerliyiz. Önemli.
Eyvallah. Offside yoksa of, fena offside taktiği yaptılar ha. Fena offside taktiği yaptılar.
Yani tehlikeli.
Fena offside taktiği yaptılar.
Hayır.
Oh be güzel. Hep böyle lan, hep böyle.
Nasıl getiriyorsun oraya onu ya?
Baba adamlar offside taktiği yaptı bir.
Ya bana da taktiğini yerim onu nasıl vurduruyor ya?
Bak ama bak biri offside'daydı. O alacaktı. O koşmadı, öbürü aldı.
Kazımcan bozdu.
Bak gördün mü?
Kazımcan bozdu.
Adamların ismi bile ürkütücü değil mi? Bayern Münih.
Kimi geçiyor, kimi geçiyor, kimi?
Bak ciddi söylüyorum yani.
Ya kimi geçiyor, kimi geçti orada, kimi geçti?
Ne bileyim ben kimi geçti.
Kazımcan'ı geçti, kimi geçecek? Beni mi geçti?
Aha yine top kaptırdı Bayern Münih. Çıkartmıyor Galatasaray.
Ah!
Ya nereye veriyorsun be, nereye ya?
Evet evet.
Yine bak yine kaptı. Ablukayı aldı Galatasaray Bayern Münih'i.
Çok iyi pas. İyi şut.
Geldi mi? Ah be! Çok güzel falso verdi ha.
Allah Allah! Subhanallah ya. Ya Tete'yi kötü ya Allah birkaç kaptırdı ya.
Al kızım ne olur.
Saçımı başımı yolacağım ya. Çıkar şu Tete'yi.
Futbolun bir tane atasözü var. Söylemek istemiyorum ama bilenler biliyor.
Atamayan atarlı.
Nefes aldım.
Hadi ya değiştir şunu değiştir.
Mertens giriyor. Kim giriyor? Tete'yi aldı.
Süper.
Tete'yi alacak tabii. Kimi alacak ya? Bas oğlum bas.
Torreira.
Aslan Toraryam benim be. Atom karıncam benim atom.
Gol!
Gol!
Değil. Yana ağladı.
O kadar inanmıştım ki.
Yaradı mı? Tüh Allah kahretmesin be.
O kadar inanmıştım ki.
Yemin ediyorum gol zannettim ha.
Vallahi billahi.
Ulan ne şans be arkadaş.
Ya bomboş kaçan topa bak ya.
Ya kaç da göreyim canını şuraya bak ya.
Ah ya.
Yana araba.
Ee,
Tüh Allah kahretmesin. Ulan teler Allah.
sola. Offside.
Ay ay ay.
Vur!
Gol be!
Icardi vur ne olur. Allah!
Allah
Allah
Ulan
belanı versin
cezanı.
yapmayın be yapma, kaçmaz bunlar ya arkadaş ya.
ya. Ulan Icardi.
Kaçmaz bunlar ya.
El var hoca. El var.
Baba bunlar harbiden kaçmazlar.
Harikasınız ya.
Ya kaçmaz bunlar arkadaş, kaçırmayın bunları, yapmayın ya.
Tek vuruş yapsa gol. Normalde yapardı.
Ya kalbimize inecek ya.
Neden kontrol?
Böyle bir şey yok ya.
Niye kontrol etmeye çalıştı anlamadım ya.
Ay ya. Ya gelişine atsa gol.
Taraftar, hadi taraftar.
Hadi aslanlar aslanım.
Aynen öyle.
Hadi oğlum. Geliyor.
İnletin bu stadı.
Çok hızlı çıktılar. Çok hızlı çıktılar.
Hadi be kaçın kaçın öyle.
Çok hızlı çıktılar. Çok hızlı çıktı ya. Nasıl çıkıyorlar abi üç topta ben anlamıyorum ya.
Onu geçirmeyeceksin işte orada boyu. Helal lan Muslera be. Şu anda Mümtaz Reis Home, Aslantepe'de bir sessizlik. Şu anda Bayern Münih geliyor. Tehlikeli zamanlar. Gol olursa maçın hakkı gerçekten bu olmadığı için üzücü bir tablo olur. İnşallah olmaz.
Cengiz Han hakikaten uğursuz konuşuyor.
Yok vallahi uğursuzluk da değil abla ya. Hani olursa diye diyorum.
Deme, <laughs> deme, dillendirme diyorum ya, sus.
Vur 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 vur.
Vur dışarıya vur.
Ulan be.
Ne
Ya salak mısın?
Ay bana.
yapıyorsun çizgi önünde?
Korner.
Ulan sıçtı mı çocuğu?
Çizgi önünde oğlum ya.
Korner ya.
Ağzına sıçtı mı çocuğu? Uzatsana ayağını. Ayağını uzatıp orada taca vurmuyor topu ya.
Evet.
Ya ayağının önünde ya.
Çok kötü geldiler. Kötü geldiler.
Zaha oyunda yok.
Aa!
Gol.
Ya bu kadar kolay gol yenmez ya. Yeter ya.
İki, iki gol de çok basit amına koyayım be.
Ya yazık oluyor. Gerçekten yazık oluyor ya.
Hadi şimdi çevir.
Bağıra bağıra geliyor ya. Yazık oldu ya.
Çevir şimdi.
Ya hep bunu yaşıyoruz ya. Milli takımda da aynı şeyi yaşıyoruz.
Evet, futbolun atasözü atamayana atarlar.
Kulüp bazında da ya.
Başka hiçbir açıklama yok. Vallahi.
Adamlar oyun oynamadan ma- maç kazanıyorlar. Zaha neden oynamıyor? Tete neden oynamıyor? Ndombele neden oynamıyor? Bunları soracağım arkadaş.
Heh. Yedik, Barış Alper giriyor. Bravo.
Ya golleri demin de geçen maçta da böyle.
Aynen onu o yüzden diyorum.
Aynı Beşiktaş maçında da öyle.
Aynen.
Gol yedikten sonra ağlıyor. Daha önce göreceğim bunu kardeşim.
Ya ne üzücü biliyor musunuz?
Angelino'yu da soktu maç.
Gal- Galatasaray'ın bu akşam tarih yazacağı maç. Bildiğin tarih yazıyordu.
Tarih ya.
Şu anda sırf yenildiği için bu güzel oyun var ya, unutulacak şu anda. Ne oldu?
Berabere, berabere bitiyor.
Galatasaray yenildi denilecek.
Bütün şevkim, bütün zevkim mahvoldu gitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Atacağız şimdi ya.
Kıçına başına çarparak gol atıyor ya.
Dur yetmiş beşinci dakika atacağız gol.
Ndombele tatile mi çıkmış?
Bak.
Nasıl Muslera niye çıkıyorsun evladım?
Aa, yapmayın. Ne olur vur. Ne, ne yapıyorsunuz ya?
üç geldi. üç geldi.
Ya bu kadar kolay olmamalı ya. Vallahi billahi olmamalı.
Şu anda bildiğin Okan Buruk elinle maçı Bayern Münih'e verdi.
Ay seyretmeyeyim, sinirlerim bozuldu şimdi. Telefonumu ver, telefonumu. Telefonum nerede? Benim telefonum nerede Cengiz abi?
Bundan sonra kim vallahi Okan Buruk'u eleştirdiğim zaman konuşursa ona küfür ederim ha. Hem de çok kötü küfür ederim.
Balkon sefası geldi. Haklı bir balkon sefası.
Yani bu kadar kolay olmaması gerekiyor.
Nerede ne çünkü? Yoruldum ben.
Takımın bir kere fizik kondisyonu düşük. Zaha niye oynamıyor? Tete niye oynamıyor? Ndombele nerede? Dursun Özbek mi oynatacak bunları çıkıp da? He? Başkan mı oynatacak bunları? Teknik heyet oynatacak. Teknik heyet. on hafta oldu. on hafta. Niye hazır değil bu takım?
Baba dur, bağırma bağırma, balkondayız.
Bu takım niye hazır değil?
Balkondayız.
Bu futbolcular niye hazır değil? Bunun hesabını Okan verecek. Hadi bana nerede olursa o.
Balkondayız, bağırma.
Hadi yallah.
Gel hadi gel izleyelim gel.
Ne izleyeceğim ya? Ayıptır ya. Yazıktır o taraftara be.
Kaan çıktı, Ndombele girdi.
Goller girdikten sonra.
Üçüncü, üç, üçü yedik, soktu onu da.
Tabii zaten hep öyle oluyor. Beşiktaş maçında da öyle.
Türkiye'nin bir bahtsız bir değişik bir kaderi var bizde.
Evet.
Beşiktaş'ta, Fenerbahçe, Galatasaray. Geçen sene milli takım tabii tabii bak geçen sene Barcelona maçını hatırla abi.
Milli takım.
Onda da ablukayı aldınız. bir sıfır öne geçti Galatasaray. Aptal aptal bir gol yedi. Düştü. ikiyi yedim, bitti maç. Yani hep elimizden kaçırdık ama bu adamlar öyle profesyonel ki hiç düşmüyor oyundan.
Te, bak. Bak. Beni ilgilendirmiyor.
Hep oynuyorlar.
O, bak, o beni ilgilendirmiyor onun profesörü. Teknik direktör çok önemli.
Çok çok önemli. Hele hele bu Avrupa maçlarında çok önemli, çok önemli. Tecrübe. Teknik direktörde tecrübe olacak. Neyi hemen görecek. Hemen görecek, değişikliği hemen yapacak. Beş dakika geç kaldığın zaman golü yersin, affetmezler. Hata yapılmaz. Şampiyonlar Ligi'nde hatayı yapan bedelini öder.
Mümtaz Reis bu sefer haklı olabilir mi?
Okan Buruk'a yazar.
Yorumlara yorumlara yazın arkadaşlar.
Bitti o kadar.
Bence şu anda tabloya göre Galatasaray'ın U E F A'ya düşmesi Galatasaray için en hayırlısı olur. Çünkü gruplardan çıksa da ilk elemede gider.
Yani sen ya ilk eleme olmasa da gider yani şimdi.
Yok yok abla, ilk elemede gider. Birinci çıkamaz çünkü.
Takım hazır değil.
Ay ne zaman hazır olacak? Sezon sonunda mı olacak?
İşte U E F
Artık herhalde Okan sezon bittince hazırlayacak takımı.
A ilk yarı bitiminde birkaç transferle takımı oturtur. Galatasaray yarı final çok rahat U E F A'da oynar.
Ya Galatasaray'da sol beki yok şu anda kardeşim, yapmayın ya. Sol bek yok Galatasaray'da.
Bizim
Aslan evlatlarıma yazık ya vallahi.
Evet, maalesef kazanacağımız maçtan üç bir mağlubiyetle ayrılıyoruz. Ben yalnız yine iki bir üç bir dedim. Yine üç bir bitti maç.
Sen uğursuzsan zaten.
Ne alakası var? Baba yine mi bana bırakacaksın bu şeyi, Allah Allah.
Evet, ağzının şeyi yok.
Gel bir yorum yap, gel son yorumunu.
Yorum mu? Benim yorumum belli kim oldu.
Sinem abla ne diyorsun?
Neyi yorum yapacağım?
yani affetmez. Zaten aslına baktığında dedim ya e, evet içimden hep kazanı, kazanmak kazanmak geçiyordu ama hayatın gerçekleri diye de bir şey var. Ama ilk yarı o oyunu görünce yani şu an üzülüyorum.
Yusuf abi.
Ben şimdi eğer yorumcular çıkar falan böyle televizyonda zaten Bayern Münih'le oynuyorduk falan filan, hiç o toplara girmeyin.
Aa, aa hiç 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 girmem, kabul de etmem o topa.
Ya onlar ya biz Galatasaray'ız ya biz Galatasaray'ız, neler yaptık ya yıllarca.
O topa bana kimse girmesin ha.
Biz bu maçı alabilirdik. Yazık oldu.
O kadar.
Evet.
Yazık oldu.
Hata üstüne hata.
Hocanın dışında futbolcular da kendini sorgulasın.
Hata üstüne hata. Ve sonuç bu. Bak hata.
Çok harcadılar abi.
Hata yapılıyor. Hata üstüne hata yapılıyor bir de üstelik.
Çok harcadılar.
Sonuç bu oluyor.
Çok harcadılar.
Senin dört tane oyuncun, bak dört oyuncun oyundan düşmüş. Sen bunu görüp değişikliği yapamıyorsun. Golü yiyorsun. Golü yedikten sonra değişiklik yapsan ne olur? Kurtaramazsın. Karşında Bayern Münih var.
Üzücü olan şey şu: otuz altı maçtır kaybetmeyen Bayern Münih bugün kaybedip Avrupa basınında hani Galatasaray otuz altı maçta seriyi bozdu diye bir manşet görmek çok güzel olurdu.
Öyle bu. Vallahi evlatlarım çok üzgünüm. Çok üzgünüm ben evlatlarım bu gece. Alacağımız maçı ka- kaçırdık hatalar yüzünden.
Videolarımızı arkadaşlar beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın.
Evet evlatlarım, son derece üzgünüz.
Herkese herkese hayırlı geceler.
Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler hepinize.